Arkadaşlar şu anda nehi yarışını bitiriyor. Şu anda yarım saat hemen gelin savşçı. Gördüğünüz gibi. Çok kişi var, sabırsızla bekliyoruz. Sabırsızla.
Ben niye buraya işi yapmamışım ki?
Yani bilmiyorum. Atacağım ama hemen gelin bence. Klanımı göstereceğim. Hemen gelin abi. Gelmezseniz ayıp olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen gelin.
Gelin.
Hemen klana gelin.
Gelin. Evet, gelin. Gelmiyorsanız.
İsteriz. Ne yazmışım oğlum, yazmıyorum.
Yalnız klan olsa ben bakacağım. Klan olsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hadi dostum savaşacağım. Allah bismillah. Hadi atalım bir tane lan. Parti olsun. Ne oldu lan öyle? Ben de birader, ben de böyle bir şey atarım.
Orada ben lav tası mı atmışım? Abi gördünüz bak, adam büyücü atmış oraya, ben göremedim ki abi, büyücüyü göremedim.
Oy ama çok fazla saldırdı ya.
Çok karmaşaydı orası abi.
Ama abi neyse. Benim zaten hızlı biteceğini maç.
Ya bunlar arkadaşlar hepsini yeniliyor ama çekiş savaşında hiç yenemiyorlar.
Yani böyle. Al sana koruma, al sana koruma şöyle. Koruma kanal seveceğim. Bir saniye.
Böyle çekmiş olabilirim.
Ay yanlış yazdım ya. Ya senin ben. Ha.
Şunu atayım arkadaşlar.
Gideceğiz şimdi. Ama işte bekleyemeyiz. Burada kapatacağım.
Yani popüler olacak gibi arkadaşlar bu.
Bu kaydedeceksin şu an canlı yayın.
Gelin, hemen gelin.
Sırasındayız ama. Gördüğünüz gibi.
İkincisinde üçüncüsüne geçiyoruz birazdan.
12 dakika sonra arkadaşlar bu başlayacak ve hemen gelin.
Evet, gelecek.
Ben bunu yayınlamayacağım. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay. Kendinize bakın. Like atın. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay.